Selamlar. Bugünkü konuğum sevgili Mustafa Koçak, namı diğer TSSD <laughs> Mustafa Koçak. Kendisi gerçekten ben nasıl nefesle akla geliyorsam Mustafa da sigara bıraktırma uzmanlığıyla şey yapıyor, aklına geliyor. Aslında biz Mustafa ile uzun yıllardır arkadaşız, aile dostuyuz. Hep yıllarca benim sigara içmeme tanık oldu, itiraf ediyorum. <laughs> Ve her zaman çok motivasyonel bir şekilde yavaş yavaş beni ikna ede ede, işte Türkiye'ye her gidiş gelişimde çok motive bir şekilde beni sigarayı bırakmaya ikna etti. Ondan sonra bir elinde bir ürün var. O ürün sayesinde hakikaten mucizeler yarattı. Hadi ben kendisinin deyimiyle şımarık bir sigara içicisiydim. Yani belli bir durumlarda, belli şeylerde sigara olmazsa olmazımdı ama eşim benim çok fazla içiyordu. Yani 2 paketi geçiyordu, inkar ediyordu ama onu bile tamamen de kalıcı olarak kaç yıl oldu şu anda hatırlamıyorum. 4-5 yıl oldu sanırım.
Olmuştur.
Aha, ve daha önceki bırakmaları her zaman çok başarısızlıkla sonuçlandı. Bir yıl sonra başladığı oluyordu, 2 yıl sonra başladığı oluyordu ama şu anda Mustafa <laughs> ne yaptı ne etti bilmiyorum ama bir de üstüne üstlük huysuz olduk. Sigaradan tiksinir olduk. Gerçekten hani benim bir gün hadi benim belki ama hani eşimin sigaradan tiksinen biri olacağı aklıma hayalime gelmezdi. Ama hakikaten tamamen buradan silinince siliniyor. Hakikaten hani biz yaptıysak, başardıysak sizler de yapabilirsiniz. Mustafa, niye bunu sen hayat misyonu edindin?
Öncelikle merhaba, beni konuk ettiği için tekrar teşekkür ediyorum Reyhancığım. Niye edindim? Ben 2009 yılında hiç aklımda yokken ve günde 3 paket sigara içerken bu tek umut sayesinde sigaradan kurtuldum. Hiç inanılmaz severek içtiğimi düşünüyordum. Hiç bırakabileceğimi düşünmüyordum ve benim en büyük korkum doktora gittiğimde sigarayı bırakmam gerektiğini duymak olacaktı. İşte ve bundan dolayı da hiçbir böyle girişimim de yoktu ve günde 3 paket sigaralar içerken tesadüfen tanıştığım bu kür sayesinde sigaradan kurtuldum. Ve ben kurtulduysam herkes kurtulabilir düşüncesiyle bunu bir misyon edindim. Aslında bunu misyon edinmem 8 ayımı aldı 2009 yılında. 8 ay uğraştım böyle bir girişimde bulunmamak için. Çünkü biliyorum ki bir şeye baş koyarsam bunu ben sonuna kadar götüreceğim. Ve o zamanlar diyordum ben işte espri olarak sigara şirketleri bana şu kadar milyon dolar versin ben bu işe başlamayayım veya böyle bir yere baş koymayayım diye espri yapıyordum. Sonradan da bir hesapladık. Bu yaklaşık 13 senede 45 binden fazla kişi sigaradan kurtarmışız. Bu 45 bin kişinin sigara ödemediği para neredeyse 100 milyon doları buluyor.
Çünkü işin sağlık boyutu çok çok önemli. En önemli boyutu o. Ama bir de işin maddi boyutu var. Hele şu son zamlardan sonra özellikle Türkiye'de çok ciddi can yakıyor. Gerçekten bütçeyi zorluyor. Her zaman zorluyordu. Fakat sigarayı kullanan kişilerin gözünde bir perde var. Başka bir harcama kalemlerinden feragat ederek işte 5 yıldız otelde kalacaklarına 4 yıldız otelde kalmak gibi veya işte 5 bin liralık evde oturacaklarına işte 4 bin liralık kiralık evde oturmaları gibi veya başka bir şeyden feragat ederek mutfak masraflarından kısarak belki de veya çocuklarının rızkından kısarak sigaraya para ödüyorlar. Zamanında biz de ödedik. Yani benim ödediğim para çok ciddi rakamlara ulaşmış. Çok böyle kümülatif bir hesap yaptığımda 80 bin eurodan fazla para harcamışım. Bu 22 yıllık tiryakilik hayatımda. Hesaplar çok basit. Hatta böyle bir aplikasyon da yaptırdım ben sonra sigarayı bırak diye. Bütün telefonlarda kullanılabilen. Oraya donelerinizi girip kendiniz ne kadar para harcadığınızı şimdiye kadar ve sigara bıraktıktan sonra ne kadar para harcamadığınızı oradan hesaplayabiliyorsunuz. Herkes kendi bilgilerini girerek. Ve ben bu serüvene 2009 senesinde sigarayı bıraktıktan 9 ay sonra başladım. O zaman böyle bir girişimim yoktu, öyle bir niyetim yoktu. Sadece insanlara anlatıyordum. Hürriyet Gazetesi'nin Çukurova Bölge Müdürü'nün yanına gittim. Ben sigarayı bıraktım, işte ben bıraktım herkes bırakabilir diye. Bunu lütfen köşenizde yazın dedim. Sinan Tanyıldız, Allah rahmet eylesin. O da 4 gün sonra köşesine yazmış. Bir de benim cep telefon numaramı vermiş. Benim telefonlarım kilitlendi. Cumartesi günü işte ilk Van'dan birisi aradı. O çünkü Çukurova bölgesi olduğu için o ek bütün o bölgeye yayılıyormuş. Allah Allah nereden duydunuz falan derken bu arada arkadan sürekli cevapsız aramalar var, cevapsız aramalar var. 2-3 saat içinde 500'e yakın kişi aradı beni. Biz de bırakmak istiyoruz, biz de bırakmak istiyoruz diye. Sonrasında bunu bir sigara bıraktırma merkezi haline döndürme fikri de bir tane doktor, bir akrabam var, psikolog doktor. O televizyon programlarına çıkıyor. Çıktığı televizyon programında ki bayanın babasının sigara bırakmasını istiyormuş. Kendisinden yardım istemiş. O da demiş ki böyle böyle benim bir akrabam var Mustafa Koçak. Ona yardım, başvuru bana gerek kalmadan bir haftada babanızı sigaradan kurtarır. Gerçi ben kurtarmıyorum yani tek umut kullanan kişi zaten 7 gün içinde sigaradan tiksinir hale geliyor. Sonra da tiksinti artıyor.
Yok Mustafa, burada bir parantez açmak istiyorum. Mesela ben kendi adıma evet o ürün çok işe yarıyor. Çok çok işe yarıyor gerçekten. Ben biliyorsun aldım buraya da getirdim. Dubai'de de bırakmak isteyenlere veriyorum, şey yapıyorum ama senin yaklaşımınla benim yaklaşımım orada çok örtüşüyor.
Tabii tabii.
Evet, zararlarını da anlatıyorsun, anlatıyoruz. Şimdi zararları, keseye verdiği zararı her şeyi herkes biliyor zaten.
Önemli olan bir de bırakma isteğini yaratmak, bırakmaya motivasyonla istek yaratmak, bu nokta çok önemli. Ben onu fark ettim. Sen bende onu yaptın. Çünkü ben motivasyon insanıyım. Hani bana bir şey zorla, sen öleceksin, içmeyen ölmedi mi diyenler <laughs> oluyor yani. Hani o kafada da şey yapanlar var, olanlar var ama ben kendi deneyimlerimden de şunu anladım.
Çok öyle. Evet.
Bırakmak için motivasyona dayalı bir istek yaratmak da çok önemli. O konuda da çok güzel destek veriyorsun.
Onu şöyle söylüyoruz kişilere. Yani bir kere yazmak çok önemli. Bir ev ödevi veriyorum sigara bırakmak isteyenlere veya bırakmak istemeyenlere de veriyorum aynı ödevi. Bir kağıt alın. Ortadan ikiye kesin veya çizin. Sağ tarafa neden sigara içtiğinizi, sol tarafa da neden bırakmak gerektiğini, bırakmanız gerektiğini yazın. Bunu ben de yaptım. Ve 10 dakika, 15 dakika kendinize bunun zamanını ayırın. Bu gerçekten ciddi motive edici bir uygulama. Çoğu kişi çok zorlanıyor.
Hı hı.
Yani ben de zorlanacağımı düşünmeden başladım ama gerçekten çok zorlandım bunları yazarken.
Bak,
Ama herkese bunu ben tavsiye ediyorum.
çok ilginç Mustafa. İnan sen bana bunu yaptırmadın. Ben Adnan'a da yaptırmadım. <laughs> Yapmazdı zaten ama ben de aynı şeyi seyrediyorum. Yani kanalımda kayıtlı zaten o video.
Hı.
Diyorum ki hani sigarayı alın. Sigaranın zararlarını duygusal bağı kesmek için. Şimdi sen daha çok o ürün yardımıyla kimyasal bağın kesilmesine yardımcı oluyorsun. Benim en çok destek verdiğim alan sigarayı bırakmayı seçenlere ya da seçmek isteyip de bir türlü karar veremeyenlere duygusal bağı da kesmek çok önemli. Ben de diyorum ki şimdi bir tarafa sigarayla ilgili şeylerinizi yazın, eksilerini. İşte hastalanmaktan korkuyorum, nefesim pis kokuyor, ondan sonra şey olabilir, param gidiyor bilmem ne. Ondan sonra kötü duygu olarak nasıl hissettiriyor? İşte çocuklarıma karşı suçlu hissediyorum, ondan sonra onlara kötü örnek oluyorum, işte toplumdan dışlanıyorum bilmem ne. Öbür tarafa da diyorum ki sigara ile ilgili artılarınızı yazın. Artılar neler? Onlarla da bir yüzleşelim. Şimdi onlara hiç şey yapmıyoruz, projekte etmiyoruz. Tamam, sigarada neyi seviyorsun? Oh be, kahve onunla çok keyifli oluyor. Oh be bilmem ne. Yani faydalı aldığın diyorum keyifleri yaz. Tamam mı? Sonra bakalım onları nasıl şey yaparız, dönüştürürüz. Hakikaten insanlar böyle bir şaşırıyorlar. <laughs> Evet.
Benim web sitem var, Koçak SBM diye. Orada da bunları zaten yazmış durumdayım. Doğru bilinen yanlışlar diye. Özellikle mesela kahvenin yanında insanlar işte çok böyle bir keyif aldığını düşünüyor. Aslında onun verdiği keyif şöyle. Bir kere ağzımızda nikotin tabakası biriktiği için ve o tadında kötü olduğu için illaki onu bir sıvıyla, bu kahve olur, kola olur, çay olur, su olur, muhakkak veya içki olur. Muhakkak ağzımızda ne kadar çok sigara tüketirsek ağzımızı o kadar çok ıslatmak isteği veya ihtiyacı hissediyoruz. Bu birincisi. Bir de sigara içmek neye benziyor? Ayağını sıkan bir ayakkabıyı çıkardığındaki rahatlığı hissedebilmek için sürekli ayağını sıkan ayakkabıyı giymeye benziyor.
Ama sen oradaki amaç ayağındaki o rahatlamayı hissetmekse zaten o ayağını sıkan ayakkabıyı giymezsen o rahatlığı hissedersin. Sigara da öyle. Sigara da bir açlık hissinin bastırılması, yoksunluk hissinin giderilmesi. Çünkü beynimizdeki bağımlılık yapan reseptör bir kere o doyurulma isteğini, hazzını tadınca bu sürekli o hazzı hissetmek istiyor. Onu hissedince de serotonin veya endorfin, mutluluk hormonu salgılattırıyor. Bu oruç tuttuğumuzda işte iftarı açtığımızdaki rahatlamaya benziyor. Yani hiç sevmediğin bir yemeği bile iftarda oruç açarken yiyebilirsin. Normal bir günde hiç yemeyeceğin, aklına bile gelmeyecek bir yemeği bile iftarda seve seve yersin. Çünkü bir açlık vardır. O açlığı gidermektir ve onu yediğinde sevmediğin bir yemek bile olsa seni mutlu hissettirir. Bu da aynısı. Bu diğer narkotik için de geçer. Diğer narkotik diyorum çünkü sigara da aslında bir narkotik ama devlet eliyle satılması legal olduğu için satılabiliyor. Çünkü bırakması bir tedavi gerektirmiyor. En önemli özelliği o. Bunun da Dünya Sağlık Örgütü'nün verileriyle paylaşacak olursak 1000 kişiden bir kişi kendi iradesiyle sigarayı bırakabiliyor.
Binde bir.
Evet. Yani bu aslında çok ciddi büyük bir oran aslında. Bunun yanı sıra çok farklı sigara bıraktırma yöntemleri var ama şu anda özellikle insanlara empoze edilen elektronik sigara bir sigara bıraktırma yöntemi değil aslında. O tamamen şeklini değiştiriyor. Yani karbonmonoksit almıyorsun da işte diğer çünkü bizim bağımlılığımız zaten dumana karşı bir bağımlılığımız yok. Bağımlılığımız bizim nikotine. Sen bunu nikotin bantı, nikotin sakızı veya elektronik sigarayla da eğer vücuduna sen nikotin almaya devam edersen belli bir süre sonra onun vermiş olduğu artılar ve eksileri de göz önünde bulundurduğunda tekrar sigaraya dönme olasılığı %90'lara çıkıyor.
Çok ilginç Mustafa. <laughs> Bu sıralar hep sigara şey yapıyor. 9 Şubat'tan beri tetiklendim ben de sigara üzerine.
Tabii.
Çünkü bizler insanların hayatlarına katkı olmaya çalışan, daha sağlıklı, daha mutlu yaşamaları için çırpınan insanlarız. Ve bir ilginç araştırma projesi geldi. Ben biliyorsun pazar araştırmaları da yapıyorum. Burada Dubai'de saygın bir üniversiteden buradaki vatandaşların, kendi vatandaşların sigara içme alışkanlıkları üzerine.
Evet.
Ki ben zannediyordum ki burada hani yerler arasında, Araplar arasında sigara içme oranı çok az. Ondan sonra özellikle kadınlar hani kültür olarak da özellikle Arap kültüründe kadınların sigara içmesi çok hoş karşılanmıyor. Hani onlar böyle içmiyorlar, şey yapmıyorlar diye ve o çok yaygın sigara içimi. Maalesef sigara ve bütün işte nargile mesela burada şey hani bir keyif aracı, ailece toplanıp şey yapıyorlar, nargile içiyorlar, işte sosyalleşme aracı şey oldu haline geldi.
Sosyalleşme aracı, evet.
Ve 20 katılımcı vardı, 20'siyle hep de tek tek görüşme yaptım. 20'sinin tamamı Mustafa Elektronik sigarayı bir sigara bırakma çaresi olarak görüyorlar. Bu algı o kadar oturmuş ki. İşte diyor ki sakız, sigara sakız denedim olmadı, bant denedim olmadı.
Evet.
Ondan sonra işte karar verdiğimde elektronik sigaraya geçeceğim. Yani sigarayı bırakmaya karar vereceğim ve elektronik sigaraya geçeceğim.
Evet. Şimdi demin de söylediğim gibi sigarayı bırakma yöntemi değil. Bunu da şöyle çok basit size izah edeyim. Elektronik sigaranın patenti sigara şirketlerine ait. İleride bundan 5 sene sonra, 10 sene sonra, 50 sene sonra kapalı yerde sigara içme yasağı çok daha fazla genellendiğinde tüm dünyada kendilerine alternatif yaratmaya çalışıyorlar. Ve bunu da sigaraya alternatif olarak geliştirdikleri elektronik sigarayla. Ama o elektronik sigara uçaklarda da yasak, dikkat edersen. Uçakta onu da söylüyor. Elektronik sigara dahil olmak üzere tüm tütün ürünleri içmek yasaktır diyor. Şimdi bunun başlıca sebeplerinden bir tanesi bir kere kapalı ortamda sigara içme yasağı ve bunu önüne geçmek aslında. Ama elektronik sigara kesinlikle bir sigara bıraktırma ürünü değildir. Çünkü demin de dediğim gibi bizim bağımlılığımız dumana karşı değil, nikotine karşı. Siz de sadece şeklini değiştirmiş oluyorsunuz sigara içmenizi. Karbonmonoksit almıyorsunuz. Başka diğer yan tesirleri olan işte sigarada bulunan 4000 tane toksik maddenin belki 3000 tanesi almaya devam ediyorsunuz. Çünkü nikotin böcek ilacının ham maddesi olarak kullanılan bir madde. Tütün tarlasına, ki nikotin tütünden üretiliyor, tütün tarlasına böcek ilacı atmıyorlar. Çünkü böcek girmiyor. Diğer hiçbir yaratık, hiçbir hayvan tütünü kullanmıyor.
Bir tek insan.
Böcekler dahil kullanmıyor.
<laughs>
Tek kullanan canlı insan.
Endüstri haline getirmişiz bir de.
Ve bunu üzerine para ödüyorsun ve üzerine sağlığından oluyorsun. Belli bir süre sonra bu bir kısır döngü. Belli bir süre sonra doktora gittiğinde bırakman gerektiği söylendiğinde pat diye bırakabiliyorsun. Ben o kadar öyle yani şimdiye kadar yani binlerce insanla görüştüm, konferanslar verdim, eğitimler verdim, televizyon programlarına katıldım, YouTube kanallarına katıldım. Hep karşılaştığım konu bu. Binlerce insan sorduğumda şunu cevabını alıyorum. Sorduğum soru şu. Denerseniz ne kaybedersiniz? Bırakırsanız ne kazanırsınız? Yani bir insanın kafasında bir soru işareti. İkinci sorum da şu. Bugünkü aklınız olsaydı o ilk sigaraya başladığınız günkü o ilk sigarayı yakar mıydınız? İşte demin sen dedin ya, üçüncü soruda şu oluyor genellikle. İşte çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum. Yani ben de öyle düşünüyordum. Ve bu bir kaçış noktasıydı aslında.
Çok sevdiğiniz bir şeyi çocuğunuza kullandırır mısınız? O zaman çocuğunuza da başlattırın. Yani çocuğunuzun kullansa ne hissedersin? Herkes diyor ki aman sakın kullanmasını istemem. Ya neden o zaman mahrum bırakıyorsun? Yani çok sevdiğin bir şeyse. Niye kullanmasını istemezsin? Zararlı. O zaman sana zararlı olan bir şeyi sen neden kullanıyorsun? Bu bir kısır döngü. Dördüncü soruda şu oluyor genellikle. İşte evcil hayvan besliyor musun? İşte genellikle kedi, köpek, kuş, balık yani neyse. Bir pet shop'a gittiniz, kedi maması alacaksınız. Bu kedi maması kedinize zarar veriyor yazsa alır mısınız? Neredeyse herkes hayır kesinlikle almam diyor. Üzerinde yazıyor, ben seni öldürürüm yazıyor. Daha ötesi yok. Bütün dillerde yazıyor. Bütün ülkelerde yazıyor. Fotoğraflarla bunu uyarılar veriliyor paketlerin üzerinde. Ama işte bu perde var gözümüzün önünde. Bunun gibi böyle soru cevapla insanlara bilinçlendirmeye çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi ben sigara içene değil, sigaraya savaş açmış durumdayım. İşte 12 sene oldu. Hatta 13. senedeyiz. 40 binden fazla tiryaki, hatta 45 binden fazla tiryaki kurtarmış durumdayız. Kurtarmaya devam ediyoruz. Bildiğin gibi benim esas işim uluslararası nakliye, lojistik iş yapıyorum. Ama ben bunu toplum projesi haline getirdim. Çok da büyük zevk alıyorum. Hatta şimdi yeni projemiz de bu aşağıda yazan <laughs> TSS'de de Türkiye Sigara Savaş Derneği. Onun üyesi oldum 2009'da bıraktıktan sonra. Sonra basamak basamak yönetim kuruluna kadar geldim. Şu anda da icra kurulu başkan yardımcısıyım icra kurulunun. Belediyelerle, yerel yönetimlerle yeni bir proje başlattım. Onda da hem yerel belediyeleri arkamıza alarak, yanımıza alarak onların bizi desteklemesiyle beraber sempozyumlar düzenleyeceğiz. Sigaranın bilinmeyen gerçek yüzü. Mesela demin bayanlarla ilgili bir şey söyledin. Bu sigara firmaları bakıyorlar ki oran bayanlarda çok düşük kullanma oranı. %20'lerde, 25'lerde. Sigara nasıl arttırabiliriz bayanlarda? Çünkü bayan bir rol modeldir. Yarın da Dünya Kadınlar Günü. Bu arada da tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamış olayım. Kadınları hedef alıyorlar. Çünkü kadın sigara içerse rol modeldir. Annedir, abladır, teyzedir, haladır. Ve kadının sigara içmesi %20'lerden nasıl arttırabiliriz diye slim sigara çıkartıyorlar. İnce sigara, renkli sigara çıkartıyorlar. Ve albenisi fazla olan sigaralar çıkartıyorlar. Ve sigarayı kadınların içme oranını arttırdıkça arttırıyorlar. Şu anda %35, %40'lara gelmiş durumda dünya genelinde. Erkeklerde %50-55 civarında, kadınlarda da %40'lar civarında ki bu çok ciddi bir oran. Dünyada 1 milyar insan sigara kullanıyor. Bu tabii yaş olarak da mesela 15 yaşın altındakiler sayılmıyor. İşte 60 yaşın üzerindekiler de sayılmıyor. Bu aralıkta 1 milyar kadar sigara kullanan insan söz konusu. Bu ne demek?
Bir ekonomik olarak da hesaplayacak olsak, bir kişi bir paket içiyor olsa ve dünya genelinde ortalaması 1 dolar olmuş olsa 1 milyar dolarlık bir sektörden bahsediyoruz günlük.
Of, gözlerim şimdi dolar dolar çıktı dışarıya.
<laughs> Yani biz de bıraktırdığımız kişiler sigara ödemedikleri paralar kendi ceplerine kalıyorlar.
<laughs>
Çocuklarının rızklarından harcamamış oluyorlar. Kendi geleceklerini yakmamış oluyorlar. Çok güzel bir laf var. Sigara içersen dumanını yel alır, parasını el alır, derdi tasası sana kalır diye. Gerçekten de öyle. Benim rekorum Allah rahmet eylesin Türkan Hanım'dı, Türkan Cerrahoğlu 6 paket sigara içerken bıraktırdık. 10 küsür yıl içmedi. Fakat buna rağmen içtiği sigaralardan dolayı maalesef akciğer kanserinden vefat etti. Allah rahmet eylesin. Ben bunu bir eğitimde bir profesöre sormuştum. İşte ne kadarlık bir zaman geçiyor yani, çünkü herkesin içtiği sigara kendinin özelinde. Kimisi işte 20 yıl içiyor, kimi 5 yıl içiyor, kimi 3 paket içiyor, kimi 1 paket içiyor. Bayan var, erkek var, işte kilo var, boy var. Onun yaptığı genelleme şuydu. Tiryakilik yaşımızın yarısı kadar zaman geçmesi gerekiyor. Bütün vücudumuzun tamamen arınabilmesi için. O yüzden herkes aslında dün bırakmalıydı.
Hemen bakayım bırakmak için neler mümkün? Tekrar seninle bir video daha çekeceğim Mustafa. Çok çok teşekkür ediyorum. Bu işi böyle hayat misyonu haline getirmiş biriyle yapmak, paylaşımlarda bulunmak gerçekten çok keyifli.
Ben teşekkür ediyorum.
Umarım herkes de kolaylıkla bırakır. Bizler size nasıl katkı olabilir? Sevgilerimizle.
Çok teşekkürler.